Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün belediye binası 15'te sizlerle beraber çok güzel süper madenci saldırıları izleyeceğiz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde yapılmış, düşünülmüş ve başarılı olmuş saldırıları sizlerle beraber izleyeceğiz. Sizler de bu orduları denemek istiyorsanız lütfen bu videoyu kaçırmayınız. Sonuna kadar izlemenizi sizlerden rica ediyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olarak izlemenizi, Discord sunucumuzu ve ikinci kanalımızı takip etmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Hepsi açıklamalar kısmında mevcuttur. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk saldırımız bu şekilde bir saldırı. Heaven Door isimli arkadaşımız saldırıyor. Kraliçe yürüyüşüyle monolit almaya çalışıyoruz. Gayet güzel bir şekilde aynı zamanda koruyucu ve birkaç tane de balon desteği gönderdi. O noktadan duvar kırıcıyla güzel bir şekilde oradaki duvarı açıp kaya saçarın olduğu noktaya doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Bebek ejderle de bir taraftan temizliğimizi yapıp güzel bir şekilde kraliçe ile merkeze doğru ilerlememizi gerçekleştirdik. Kraliçenin canı çok az kaldı. Klan Kalesi'nden Elektro Titan çıktı. Evet, gayet güzel, gayet güzel. Şu anda güzel bir şekilde ilerliyorken kraliçe gıdım can kaldı abi. Bakıyorum bakıyorum, kurtarabileceğiz mi? Hadi bakalım, kaya saçarı bir dondurma geldi. Gayet güzel. Çok iyi bir şekilde zamanlama ile kaya saçarı dondurduk. Evet, bir taraftan kral ve bebek ejderlerle aynı zamanda balonlarla temizlik yapılmaya başlandı. Bir tane de Elektro Titan ile saldırıya giriş yapıldı. Evet, Tekli Cehennem Kulesi'nin olduğu noktaya doğru kraliçe yaklaşırken süper madencilerin sahaya sürülmüş olduğunu görüyorum. Daha sonrasında orduyu güzel bir şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Ufak tefek savunmaların olduğu noktadan orduyu birleştirdik. Bu bizim için güzel bir sonuç. Aynı zamanda koruyucu özelliği hala kullanılmamış. Kralın özelliği hala duruyor. Şu anda güzel bir şekilde ilerleyişimizi sürdürüyoruz. 3 tane dondurmamız elimizde hala mevcut duruyor. Koruyucunun özelliğini kullandık. Kral Tekli Cehennem Kulesi'ni indirdi. Gayet başarılı. İlerleyiş devam ediyor. Gayet güzel. Şu anda Kaya Saçar'a doğru geliyoruz abi. Tekli Cehennem Kulesi orada sıkıntı yaratabilir biraz da olsa. Bir dondurma belediye binasına ve Tekli Cehennem Kulesi'ne geldi. Kral güzel bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor şu anda. Özelliğini hala kullanmadık. Kralın özelliği yüksek ihtimalle belediye binasını alacağız. Evet, belediye binasının orada iki tane hero bizi karşılamış bulundu arkadaşlar. Kraliçenin özelliği kullanıldı. Kralın özelliğiyle beraber hero'ların bir tanesini aldık. Şu an o noktada bir tane görünmezlik büyüsü geldi rakipten. Evet, şaşırtıcı bir durumu tabii ki de hayır arkadaşlar. Şu anda balon gönderildi abi. Belediye binası inmedi. Pardon, kralın özelliği hala duruyormuş abi.
Kraliçenin özelliği hala duruyorken ve güzel bir şekilde savaştan üçlük ile ayrılıyoruz abi. Mükemmel bir savaş olduğunu düşünüyorum. İlk saldırımız bu şekildeydi. İkinci saldırımızla devam edelim. Evet arkadaşlar, geldik ikinci saldırımıza. İkinci saldırımızda böyle bir düzen bizi bekliyor. Yine aynı şekilde kraliçe yürüyüşüyle bir düzen ortaya koyulmuş. Saldırı aynı şekilde giriş yapılarak başlandı arkadaşlar. Bir öfkeyle desteklendi kraliçe koruyucu, gayet güzel. Kraliçe ve koruyucu yürüyüşü eş zamanlı gerçekleşiyor. Bu da daha kolay bir şekilde temizlik ve içeriye giriş aşamamızı sağlıyor arkadaşlar. Aslında var ya, çok güzel bir saldırı stratejisi olduğunu düşünüyorum abi. Şu anda sıfır hata ile oynaması beni şaşırtmadı değil. Gayet güzel bir şekilde merkeze doğru giriş yaptık. Kralın olduğu noktaya doğru kartal topu indirdi. Kral geliyor. Tekli cehennem kuleleri vurmaya başladı. Bir tane tekli cehennem kulesi dondurma geldi. Gayet güzel. Çoklu cehennem kulesi indirmeye başlarken klan kalesinden süper okçular çıktı. Monolit kraliçeye vuruyor. Balonlarla saldırıya başladık. Aynı zamanda madenciler sahaya sürüldü. Kral bir taraftan elektrotitan var mıydı? Var. Aynen. Kralın yanında elektrotitan var. Bebek ejderlerle de bir taraftan temizlik yapılırken merkeze giren kraliçe monoliti indirmeyi başardı. Şu anda güzel bir şekilde savaşımızı devam ettiriyoruz arkadaşlar. Evet, merkeze çok güçlü bir ordu olduğunu görüyorum. Belediye binasının olduğu noktaya hala erişemedik. Heaven Door güzel bir şekilde saldırı gerçekleştiriyor. Vallahi bravo, tebrik ediyorum arkadaşı. Çok iyi saldırı. İlk saldırı da çok iyiydi. Bu saldırı da çok iyi oldu arkadaşlar. Belediye binasının olduğu noktaya yakın bir noktada bir koruyucu özelliğini kullandık. Şu anda kralın özelliğini hala saklıyor. Kral dışarıda, kraliçenin özelliği kullanılmış mı? Koruyucu geldi, belediye binasının etrafında iki tur attı, sonra geri çekildi. Kraliçe akram. Oo, dur. Oy, ne oldu orada? Koruyucu ve kraliçe hakkı rahmetine kavuşmuşken anka kuşu kraliçeyi canlandırdı. Belediye binası düştü. Kralın özelliği hala duruyor. Bu savaş biraz zor olmuş açıkçası. Dur oğlum, daha şey yazıyor, yaşıyor. Kazıcı yaşıyor. Kazıcı mıydı neydi bu? Bir şeydi, adını unuttum. Daha o patlamamış bile. Mükemmel. Kusursuz bir savaş. Tertemiz bir savaş. Güzel bir üçlük. Eline koluna sağlık diyorum. Hızlı bir şekilde bir sonraki saldırımıza geçiyorum. Üçüncü savaşımıza gelmiş bulunmaktayız. Üçüncü savaşımızda böyle bir düzen gelmiş karşımıza. Evet, şu anda ya yine aynı ordu ile giriş yaptık. Kraliçe ve koruyucu saldırısıyla yürüyüşüyle başladık saldırıya. Gayet güzel bir şekilde kartal topunun olduğu noktaya doğru hareket eden kraliçe karşısında kraliyeti görüp 3 tane vurdu. Kraliyeti düşürdü. Güzel. Kartal topunu hedef aldı. Gayet güzel bir şekilde onu da düşürdük. Hava savunması vesaire falan filan derken kraliçe aşağı doğru sapacak gibime geldi nedense. Oy, klan kalesinden süper minyon çıktı. Bu bizim başımızı biraz ağrıtabilir mi? Dondurma büyüsü gerektirebilir.
Gerektirmedi. Şu anda tekli cehennem kulesine atma taraftarı oldu kendisi. Kraliçe yürüyüşünü çok temiz yapıyor arkadaşlar bu arada vatandaş. Kraliçe yürüyüşünü aşırı temiz yapıyor. Bayağı iyi yapıyor. Bir dondurma daha gel tekli cehennem kulesine. Evet. Kralın olduğu noktaya bir tane de destek olarak elektro titan atıyoruz. Belediye bina, pardon, bebek ejderle de aşağı doğru kaymaması için temizliğe başlıyoruz. Ordunun birleştiği noktadan süper madencileri gönderip orduyu toplu bir şekilde bir alana sokmaya çabalıyoruz. O alanda merkez oluyor arkadaşlar. Bu esnada merkeze soktuğumuz orduyu koruyucu özelliğiyle daha da güçlü hale getirip daha sonrasında bakalım belediye binasının olduğu noktada öfkeyi basacak mıyız? Monolit'e doğru gidiyoruz. Şu anda kral, kraliçe, koruyucu vesaire derken balonlar monoliti alıyor mu? Evet, bir tane öfke büyüsü monolite doğru geldi. Gayet başarılı. Belediye binasına giden süper madenciler onlar belediye binasını indirecektir diye düşünüyorum. Gayet güzel. Belediye binasında indirmeyi başardılar. Şu anda gayet iyiyiz. Evet, kralın özelliği kullanıldı. Aşağı taraftan temizlik yapa yapa giderken kral güzel bir şekilde temizliğine devam ediyor. Yukarıda kraliyet hakkı rahmetine kavuştu. Kraliçemiz hala devam ederken temizliği aşağı taraftan elektrotitan ölmediğini görüyorum abi. Abi şu an saldırı mükemmel olduğunu düşünerekten bravo diyorum yani. Yani hakikaten çok sağlam ve güzel bir şekilde saldırı gerçekleştirmiş arkadaş. Eline koluna sağlık. Vallahi tebrik ediyorum. Baya baya iyi arkadaşlar. Baya baya iyi. Çok temiz bir saldırı. Eline koluna sağlık. Çok temiz ve sağlam bir saldırı. Evet arkadaşlar, son saldırımız da bu şekilde olacak. Binici madenci tarzında bir saldırı gerçekleştiriyoruz. Güzel bir şekilde şu anda kraliçe yürüyüşüne sade bir kraliçe yürüyüşüyle başladı şu anda. Bir tane mayınlar için balon gönderip kraliçe yürüyüşünün arkasına şifacıları gönderdi. İki tane zehir büyüsü var. Monolit gayet güzel bir şekilde dizilmiş. Merkezi sistem fazla ağırlıklı savunma üzerine oynanmış. Kraliçeye bir tane öfke desteği geldi. Balonlarla da ufak ufak temizlik yapmaya devam ediyor. Evet, burada savunmaları biraz düşükmüş rakibin. Bakalım uçan kışlayla temizlik yapacak. Yani bildiğiniz klasik hibrit saldırısının süper madenci versiyonu gibi olmuş. Bu da denenmiş ve tasarlanmış bir saldırı tabii ki. Çoğu arkadaşımız bunu yapıyordur eminim. Oy, Klan Kalesi'nden 3 tane dondurma gel, buz golemi çıktı abi. Orada kraliçe bayağı bir oyalanacak durumda şu anda. Evet, şu anda madencileri sahaya sürdü Pekka'nın ardından binicileri de sahaya sürerek daha sonrasında koruyucuyu gönderdi. Koruyucunun özelliğine ne zaman basacak? Koruyucu özelliğini yüksek ihtimalle belediye binasının olduğu noktada basabilir arkadaşlar. Belediye binasına yakın veya zehir kulelerinin olduğu noktaya giderken O noktada kullanma ihtimali çok çok yüksek. Evet. Monolit'e bir tane dondurma geldi. Tekli Cehennem Kulesi orada kraliyete kilitlendi. Çok güzel bir zamanlama ile kraliyete hasar veren Tekli Cehennem Kulesi donduruldu. Kraliyetin özelliği kullanılacak biraz sonra. Gayet güzel. Şu anda koruyucu özelliği hala kullanılmadı. Koruyucu döndü abi. Koruyucu döndü. Bu bizim için sıkıntı olabilir. Belediye binasına doğru giden binicilerin savunmasız kaldığı anlamına geliyor bu. Koruyucunun bir an önce belediye binasına dönen büyücülere, binicilere gitmesi lazım. Bu da biraz imkansız gibi görünüyor. Biniciler hakkı rahmetine kavuştu arkadaşlar. Geçmiş olsun. Koruyucu özelliği şu anda yetilere, cadıya, krala ve kraliyete işleyecek sanıyorum ki. Ah be, keşke orada bassaydın koruyucu özelliğine ki kraliyet belediye binasını daha kolay alsaydı. Ama ve lakin biz neye konuşuyoruz? Neye konuşuyoruz abi? Üçlük geldi. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Sizler de herhangi bir şekilde hangi ordunun videosunu ve ordunun nasıl kullanıldığını izlemek istiyorsanız yorumlar bölümüne istediğiniz orduyu yazabilir. Ben de o videoyu sizlerle paylaşmama fırsat bulabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.